26 Ocak 2025 Pazar günü başından geçen olayı Kayseri Erciyes Dağı'nda Develi Kapı'nın ilerisindeki U dönüş yapılmaz levhasının sağ tarafta olduğu için göremediğimden dolayı U dönüşü yapıp yediğim ceza konusunda size bilgilendirme videosu çekmiştim. Konuyla alakalı trafik polisi bir abimizle görüştüğümüz zaman orada sadece U dönüşü yapılıp yapılmamasıyla alakalı değil, aynı zamanda refüjün bitiminde taralı alan olduğu için taralı alandan da dönüşün yasak olmasından dolayı bize yazılan cezayı mahkemeye vermemizin bir önemi olmayacağını öğrenmiş oldum. Taralı alandan U dönüşü yapmak, sola dönmek ya da taralı alanı kullanmak da trafikte ceza sebebi oluyor arkadaşlar. Bunu bilgilendirmek için daha önce paylaştığım videonun akabinde bunu da size anlatmak için taralı alana vurgu yapmak istedim. Taralı alan evet dikkatimizden kaçmış olabilir. Bu kural belki çoğumuzun dikkatinden kaçıyor olabilir. Bu ayrı mesele. Fakat biz sola dönerken sola bakıyoruz. Bu yüzden sola dönülmez levhası ya da U dönüş yapılmaz levhasının öncelikle sol tarafa konulması gerektiğini düşünüyorum ben hala. Karayollarına bu konuda zaten CİMER'den başvuru yapmıştım. İnşallah Kayseri Erciyes Dağı'ndaki Develi Kapı'nın ilerisindeki bu U dönüş yapılmaz levhası sol tarafa da konulur ve insanlar gereksiz yere yok yere 2025 yılında 993 lira trafik cezası yemezler.